Kedilerin sütü çok sevdiğini düşünmek yaygın bir yanılgıdır. Birçok insan, kedilerin süt içmeyi çok sevdiğini sanır. Ancak gerçekler oldukça farklı. Kedilerin sindirim sistemi laktozu iyi bir şekilde işleyemez. Laktoz, süt ve süt ürünlerinde bulunan bir şekerdir. Bu, kedilerde sindirim sorunlarına yol açabilir. Mide bulantısı, ishal gibi rahatsızlıklar sıkça görülebilir. Kedilerin doğal beslenme alışkanlıkları onları etobur yapar. Süt, onların doğal diyetinde yer almaz. Yetişkin kediler süt içmekten ziyade suya ihtiyaç duyar. Su, onların sağlığı için hayati öneme sahiptir. Kedilerin süt içtiğini görmek, onların mutluluğunu göstermez. Bu sadece bir yanılgıdır. Kedilere süt vermek yerine onlara sağlıklı atıştırmalıklar sunmak daha iyidir. Kedilerin beslenmesi, onların genel sağlığı için kritik öneme sahiptir. Unutmayın, kediler için en iyi seçenek daima su ve dengeli bir diyet olacaktır. Bu, onların uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmelerine yardımcı olur.